Bilgisayarınızda kullanmış olduğunuz Windows sürümü orijinal mi değil mi? Bunu nasıl anlarız? Belki sahte yazılım kullanıyorsunuz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Windows işletim sistemimizin orijinal olup olmadığını birlikte kontrol edeceğiz. Özellikle bilgisayar toplayan arkadaşlar ucuz olsun diye maalesef işletim sistemlerini orijinal olmadan, yani kraklı sürümlerini yüklüyorlar. Bu durumu anlayabilmek için sizlere bir yol göstereceğim. Windows on Pro yüklü bilgisayarda masa üstündeyiz. İlk olarak sağ altta bulunan arama bölümüne C M D yazalım. Komut sistemi karşımıza çıkacak. Tıklayıp açalım. Ya da diğer bir seçenek, klavyeden kısa yol tuşlarını kullanarak da yapabilirsiniz. Klavyeden Windows tuşuna basılı tutarken R'ye basıyoruz. Karşımıza çalıştır penceresi açılacak. Oraya C M D yazıp enterlayınca karşımıza yine komut sistemi bölümü açılacak. Komut sistemi bölümüne S L M G R slash X P R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Kısa bir süre bekliyoruz. Karşımıza küçük bir pencere açılacak. Şayet kullanmış olduğunuz Windows sürümü orijinal ise karşınıza çıkacak olan bu küçük pencerede makine kalıcı olarak etkinleştirildi diye bir yazı çıkacak. Bu yazıyı aldıysanız O E M sürümünü gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Windows'unuzun orijinal olduğunu söyleyebilirim. Peki kullandığımız Windows sürümü orijinal değilse bunu nasıl anlarız? Onu diğer bir bilgisayarda göstereceğim. Bu bilgisayardan tamam deyip kapatalım. Komut sistemine de exit yazarak çıkıyoruz. Yine aynı şekilde sağ altta bulunan arama bölümüne C M D yazalım. Komut sistemi karşımıza çıkacak. Tıklayıp açıyoruz. Buraya yine aynı şekilde S L M G R slash X P R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Kısa bir süre bekliyoruz. Yine küçük bir pencere açılacak. Ve açılan bu pencerede Windows sürümünüzün altında, yani kullanmış olduğunuz Windows işletim sisteminizin adının hemen altında toplu etkinleştirme tarihi şu şu tarihte sona erecek diye bir yazı çıkarsa geçmiş olsun. Kullandığınız Windows sürümü orijinal değil demektir. Eğer bu yazıyı gördüyseniz anlayın ki bu bilgisayarda kullandığınız işletim sisteminiz, yani O E M sürümünüz maalesef çakma bir Windows. Buradan gerisi artık size kalmış. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.